Merhaba arkadaşlar, bim aktüel dört Eylül iki bin yirmi kataloğunun bir kısmı yayınlandı. Ürünlerin görsellerini bulup hemen videoyu hazırladım. Siz de kanalıma hemen abone olup fırsatları anında görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca gerçek katalog ürünleridir. Tahmin videosu değildir arkadaşlar. İlk ürün Oppo A beş iki bin yirmi cep telefonu iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Daha önce cep telefonu tahminlerinde bulunmuştuk. Samsung telefon bekliyorduk fakat Oppo geldi arkadaşlar. Sürpriz bir ürün. Oppo A beş Türkiye piyasasına yeni girdi. Hemen telefonun özelliklerine de bakalım. altı inçlik ekranı var. altmış dört gigabaytlık hafıza, üç gigabayt RAM'i var arkadaşlar. beş bin amperlik de güçlü bir bataryası var, uzun ömürlü. Arkada dörtlü kamera var arkadaşlar. Önde de sekiz megapiksellik bir selfie kamerası var. Fiyatı da çok uygun olmuş. Eğer bu videoya yüksek bir beğeni gelirse bu telefonun özelliklerini, karşılaştırmalarını içeren bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Beğeni atarsanız oradan anlayacağım. Devam edelim. Sıradaki ürün Dijitsu'dan kırk iki inçlik Full H D uydu alıcılı televizyon. bin üç yüz doksan dokuz lira. Büyük bir televizyon bekliyorduk fakat yüz altı ekranlık bir televizyon geldi arkadaşlar. Fakir'den erkek bakım seti geliyor. yüz elli dokuz lira fiyatı. Corby Smart Drone gelecek arkadaşlar. yüz seksen dokuz liraya video ve fotoğraf çekme özelliği var. Akıllı telefonlar ile bağlantı kurup uçurabilirsiniz arkadaşlar. Free Sound kablosuz kulak içi kulaklıklar elli dokuz lira doksan kuruş. iki saatlik şarj dolum süresi ve yedi saate varan da çalışma süresi var arkadaşlar. Polo Smart'tan akıllı saat elli dokuz lira doksan kuruş. Starcom'dan nostaljik büyük boy radyo gelecek yüz altmış dokuz liraya. Valiz çeşitleri var. Kumaş valiz çeşitleri. Büyük boy olanı doksan beş lira. Orta boy kumaş valiz seksen beş lira ve kabin boy olan, yani küçük boy olanı da altmış beş liraya gelecek. Bir marketlere dört Eylül iki bin yirmi tarihinde arkadaşlar, Cuma günü. Hometech elektronik ihtiyaç çantası var. Fiyatı yüz lira. Hometech'ten taşınabilir şarj aleti geliyor. on bin amperlik altmış dört lira doksan kuruş. Kumtel'den turbo fırın var iki yüz otuz dokuz liraya. Zaman ayarlı zil uyarısı var. kırk litrelik iç hacmi var arkadaşlar. Gerçek katalog ürünleri bim Aktüel'in dört Eylül iki bin yirmi tarihinde. Fakir'den mini tost makinesi, led gösterge ışıkları, yanmaz yapışmaz iç plakaları var. yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Fakir baharat ve kahve öğütücü iki yüz yirmi watt gücünde paslanmaz çelik gövdesi var. yüz doksan dokuz liraya.
Kütahya'dan on sekiz parçalık rölyefli porselen takımı doksan dokuz lira doksan kuruş arkadaşlar. Chefs'ten yirmi iki santim karnıyarık tenceresi gelecek, granit efektli otuz dokuz lira doksan kuruş. Tefal'den Cook and Clean Tava otuz iki santimlik seksen dokuz lira doksan kuruş. Bu üründe soruluyordu arkadaşlar. Rakle'den dekorlu limonata bardakları var. yüz seksen mililitrelik her biri altılı bu set yirmi dokuz lira doksan kuruş. Yuvarlak seramik reçellik sosluklar altılı kırk dokuz lira doksan kuruş. Ortasında da tutma kulbu var arkadaşlar. Çok şık görünüyor. Termos çantalı saklama kapları yirmi dokuz lira doksan kuruş olacak. Çanta ile beraber bir adet bin yüz mililitrelik ve iki adet dört yüz elli mililitrelik sızdırmaz saklama kapları var. Hepsi birlikte içerisinde. Naturalov'dan beş parça porselen hazneli mutfak aletleri otuz dokuz lira doksan kuruş. Neler var içerisinde? bir adet çırpıcı, bir adet spatula, bir adet delikli spatula, bir adet kaşık ve bir adet de servis çatalı var arkadaşlar. Bu set otuz dokuz lira doksan kuruş olacak. Alpina'dan mutfak yardımcısı otuz dokuz lira doksan kuruş. Bu ürün hem baskı uygulayarak hem de ipli makarası sayesinde manuel olarak doğrama yapabiliyor arkadaşlar. Glass in Love'dan cam baharatlık seti var. Dörtlü dört çarpı yüz altmış mililitrelik otuz dokuz lira doksan kuruş. Glass in Love'dan farklı bir baharat seti var altılı. Bu da otuz dört lira doksan kuruş arkadaşlar. Cam Magnolia sunum kasesi var. on bir lira doksan kuruş. Bu ürünler de çok şık. Lav'dan kısa meşrubat bardağı gelecek. Üçlü. yedi lira doksan beş kuruş fiyatı. Sebze ve meyve koruyucu matlar var. beş lira doksan beş kuruşa alabilirsiniz. Dekorista marka masa örtüleri gelecek. yüz kırka yüz kırk santim. dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Farklı renkleri de gelebilir arkadaşlar. Masa üstü içinde dekoratif örtüler var. otuza kırk beş santim altılı olacak arkadaşlar. beş lira doksan beş kuruş fiyatı. Baskılı havlu çeşitleri kırka altmış santim ölçülerinde üç lira doksan beş kuruş. Kadife ve uçları püsküllü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nakışlı el havlusu çeşitleri kırka yetmiş santim kanaviçe nakışlı dört lira yirmi beş kuruş. Pasta ve kısır hazırlama kabı gelecek beş lira doksan beş kuruşa.
Son olarak dörtlü puding kapları var. Onun da fiyatı beş lira doksan beş kuruş arkadaşlar. Videonun sonunda sosyal medya hesaplarımız var. Onları hatırlatayım. Ayrıca videomuzu beğenerek ve abone olarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Keyifli ve bol kazançlı alışverişler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.